Bugün arkadaşlar Yusuf'la birlikte Ultra Kolay 11 oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurup kulaklığımı. Arkadaşlar biraz beklettiğim için özür dilerim. Evet, size göre 5 saniye. Bir saniye olabilir ama olsun. Neymiş ya? Yakalıyor. <laughs> Yusuf nasıl öldü ya? Arkadaşlar Yusuf nasıl öldü? Arkadaşlar bu bebek işi değil mi ya? Ama olsun biraz biraz eğlenceli. Yani normal obby'ye göre eğlenceli arkadaşlar. Yorumlara yazın, normal obby'ye göre eğlenceli mi değil mi? Şu anda Yusuf <laughs> nerede merak ediyorum. Zıplamasam burada arkadaşlar geberirim. Fatih olurum Allah'ıma karşım yani. Niye tekleme olmuyor ya? Tekleme olmasını isterim. Donut canım çekmedi. Çünkü hayatımda hiç donut yemedim. Güzel mi kötü mü bilmiyorum. Heh. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar bu abiyi deneyin, eğlenceli. Gerçekten eğlenceli. Ben burada üstümdeki şeyi oyunun şeyiyle aldım. Şöyle taktik yapalım. Bu. Şöyle taktik yapalım. Bu. Yine taktik yapalım. Bu. Yusuf bu taktiği kullanmadan belki beni geçemez diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama eğlenceli parkur oynayın. Yusuf da orada. <laughs> Görüyorsunuz. Ben de ilerliyordum, gidiyordum. Ama da benim olduğum yere geldi. Hadi. Ya arkadaşlar bu taraf çok yüksek ya. Bu ne? Tamam. Hadi gidelim. Ya bu yok olsaydı eğlenceli olabilirdi. Daha çok eğlenceli olurdu ama olsun. Ana! <laughs> Popit. Güzel.
Ya bak arkadaşlar, Yusuf orada geliyor. Evet orada. TRT'de. Ben de buradan gidiyorum. Nub'un ağzına gireceğim. Yes. Ama bu polis bana ne? Hi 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 hi. Polisin ağzına niye giriyorum? Polisi gebertmek istiyorum. Popişinden mi çıkacağız? Abi popişinden çıkacak. Ya <laughs> zaten şey geldi. Yusuf nerede arkadaşlar? Hadi şu anda kendisini zortlatmıştır. Bakayım. Evet, zortlatmış. O da video çekiyor bu arada arkadaşlar. Önceden tanıtmıştım Yusuf'u. O benim okul arkadaşım. Arkadaşlar bu taraf biraz zormuş. Neyse geçtik bari. Ama öldüm. Neyse ilk kez ölüşüm bari bu. Oğlum şu tarafın nesini geçemiyorsunuz ya? Ha şu kadar işte. Şu kızı geçeceğim. Hop hop hop. Bilmiyorum, o benim takipçim olabilir ama olsun. Ben onu geçeceğim. Belki takipçimdir. <laughs> Dostum. Ya dostum. Kız geçecek beni. Ama bu kızı geçmeyeceğim. Bu benim birinciliğim. Onun birinciliği değil. Ses görmeseydim öldüğüm için. Ya kız. Ya dur kız ya. Vallahi Yusuf da orada. Hayır, kız ölmüş. Yusuf yaklaştı bana. Oh my god. Hop.
Kız oyundan çıkmış arkadaşlar. Neyse Yusuf'la kapışalım. Şu kızla kapışsak olur. Bebek işi şeyi geçemiyor. Hadi bitireceğim, yeter artık. %84 oldu. Aa! Böyle mi? Öf. Zaten Nub'un falan ağzından girmedik de. Bir keresinde kakaoyla bulaştı elimiz. Hop hop do. Pro muyum noob muyum arkadaşlar söyleyin. Yusuf nerede olduğunu bilmiyorum. Niye proyum? Çünkü ben önceden yani Roblox'ta ilk oynamaya başladığım günler hep parkur oyunu oynadığım için. Arkadaşlar bu tarz çok güzel olmuş. Kesinlikle bu bir oynayın. Video bittikten sonra videonun adını göstereceğim size. Tabii Yusuf'u geçebilirsek. O tuvaletten geçecek. Bu şekilde top top top. Yes yes. Şitot. Arkadaşlar Şitot Elis 2 çıktı. Onu izleyin, tamam mı? Yusuf'u demedim ama olsun. Yeah. Kakaya girdim. Üf. Üf ne güzelsin abim. Üf kolay. Sınırsız böyle kolay içeceğim. Arkadaşlar niye bu ölmüş, bu ölmüş, bu ölmüş, bu ölmüş, bu ölmüş, bu ölmüş, bu ölmüş. Ama ben hemen bir kez öldüm.
Bu nasıl bir sinerji, bu nasıl bir tutum? Nasıl tutum?
Arkadaşlar Yusuf da bir türlü gelemedi.
Da. Yeah. Oh. Beleş kolayı kim istemez? Uçan olmuş, bende de bu var. Hop. Sakın gebermeyin bu oyunda. Hadi zot diyordum. Evet, zot sesi. Evet, bir dakika yapalım, oyundan çıkıp adını göstereceğim. Evet, oyundan çıkıyoruz. Ve Ultra Ares Obi. Adı bu kadar. Ne ister arkadaşlar? Başka oyun oynayak mı? Diyorum. Neyse, biz oyun bulana kadar bir videoyu durdurun arkadaşlar. Arkadaşlar video bitsin burada. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ama olmanıza gerek yok. İsterseniz abone olun. İsterseniz like atın. Görüşürüz. Bye bye.